Onur Koleji'nden merhaba. Bugünkü dersimizde sevgili öğrenciler masa başı egzersizleri çalışacağız. Masa başı egzersizleri bizim için önemli çünkü e, dinlenme, ders dinlenme aralarında bizim e, vücudumuzu da dinlendirmemiz gerekiyor. Bu yüzden fiziki aktiviteler bizim için önemli. Mümkün olduğunca ders aralarında fiziki aktivitelere yer verelim. İlk öncelikle e, bize bir sandalye lazım. Bu sandalyenin sabit olması gerekiyor. Mümkün olduğunca döner sandalye gibi e, farklı sandalyeler kullanmıyoruz. Sabitlik önemli. Öncelikle oturdum. Sandalyemin tamamen arkasına yaklaşmıyorum. Omzum dik, omuzlar dik, başım ileride. Öncelikle omuz hareketiyle başlıyorum. Ellerim yanlarda, omuzlarımı kaldıracağım. Ben bu hareketleri yaparken onar saniye yapalım. Eğer siz isterseniz bu sayıyı arttırabilirsiniz. Başlıyoruz. Yukarı kaldırdım. Sanki yukarıdan beni bir ip çekiyor gibi düşünmem gerekiyor. Bıraktım. bir, iki, üç. Kaldırdım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bıraktım. Şimdi sandalyemi kenara, masamın önüne koydum. Dinlen, e, otururken yine çok fazla arkaya yaslanmıyorum. Kalçam hafif daha önde, arkada hafif boşluk olmasını istiyorum. Kollarımı sol elimin üstüne sağ elimi koydum. Ayaklarım yerde. Öncelikle so, e, öncelikle on saniye öne doğru gidiyorum. Kalıyorum. Sayalım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bıraktım. Sonra sola ve sağa gitmem gerekiyor aynı şekilde. Bu bizim omuz ekstremitelerimizi çalıştırmış olacak. Öğrencilerim başladık. bir, iki saniye kaldım. Tekrar sağa gittim. iki, üç, dört, beş, uzanabildiğim kadar uzanıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz ve son hareketim.
Evet, son hareketimi de bitirdim. Uzanma, uzanma kısımları bitirmiş bulunuyorum. Şimdi yine sandalyemi kullanacağım. Sandalyemin sabit olması önemli dedik. Neden? Çünkü denge bizim için önemli. Çünkü parmak ucunda yükseleceğim. Öncelikle kollarımla sıkı bir şekilde tutuyorum. Sağlam olduğuna emin oluyorum. Kendimi yukarı çekeceğim. Her yukarı çekmede iki saniye kalıyorum. Fakat on, on saniye tamamlayacağım. Deneyelim birlikte. Kaldım. Bunu şu şekilde sayabiliriz. Kolay yolu bir V diyelim. bir iki yerine bir V, iki V şeklinde ilerlersek sayılar karışmamış olacak. En baştan aldım. bir V, iki V, üç V, dört V, beş V, altı V, yedi V, sekiz V, dokuz ve son on ve hareketimi tamamladım. Burada önemli olan parmak ucunda yükselip topuklara inmemiz sevgili gençler. Şimdi yapmamız gereken diğer bir hareket, artık sandalye ile işim bitti. Bizim için sabit bir masa gerekli. Hemen onu da gösterelim. Masa başı şınavı dediğimiz masamızın önünde yapabileceğimiz bir egzersiz hareketi. Nasıl yapıyorum? Bir adımım sağ veya sol fark etmez. Önde bir adım aldım. Masayla açımı ayarlamam gerekiyor bu noktada. Ee, şu şekilde tuttum. Şınav pozisyonu almam gerekiyor. Parmak uçları, uçlarında yükseliyorum. Yere hafif paralel olmam lazım. Bu sizin kendi boy orantınıza göre masayla aradaki mesafeyi ayarlamam, ayarlamanız gerekiyor. Başlıyorum. on tane yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, hareketimi tamamlarken birden kalkmıyorum. Tekrar ayağımı öne atıp hareketimi tamamlıyorum. Masa başı egzersizlerinde hareketlerimiz bu şekilde. Bir sonraki dersimizde egzersizlerimizde görüşmek üzere.